Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana buğz eden, soyu kesik olanın ta kendisidir.
Bayram
Kurban yakınlaşmak ve paylaşmak demektir. Hasan Hoca Vakfı ve Şazeli Derneği olarak büyükbaş hisse bedeli ve küçükbaş kurbanlık satışlarıyla tüm Müslüman kardeşlerimizin hizmetindeyiz. Büyükbaş hisse kurbanlıklarınızın vekaletini alarak ehil kasaplar tarafından usulüne uygun ve hijyenik olarak kesiyoruz. Kesilen büyükbaş kurbanlıklarınızı güzel bir şekilde parçalayarak ihtiyaç sahibi aileler, ilim talebeleri ve vakfımıza ait günlük üç bin beş yüz kişilik yemek çıkartılan Abdülkadir Geylani aşevimizde kullanılmak üzere paylara ayırıyoruz. Vekalet veren kardeşlerimize kurbanları kesilirken çekilen videosunu mesaj yoluyla iletiyoruz. Küçükbaş almak isteyen kardeşlerimizin de kurbanlıklarını isimlerine göre numaralandırarak ayırtma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bayramın birinci gününde hazır olan deri ve bağırsakları bir telefonla kapınızdan alıyoruz. İletişim numaralarımız sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz yetmiş dokuz yirmi dokuz otuz yedi, sıfır beş yüz yedi dört yüz otuz dokuz doksan bir seksen dört, sıfır beş yüz elli üç dokuz yüz elli iki yetmiş dokuz on yedi. Büyükbaş hisse bedeli iki bin sekiz yüz liradır. Hasan Hoca Vakfı, ilme ve hayra açılan kapı.
Eşe dosta tebrik yolla, bayram ona kutlu olsun.